Merhabalar, Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben astrolog Zübeyde Yetkin. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Ay burcu yengeç olan sevgili dostlar, bugün tarot kartlarıma çok özel bir niyetle dokunacağım sizler için. Kalbinize doğru gelen yeni bir aşk var mı? Buna bakacağız efendim hep beraber. Bazen evren bize küçük işaretler, e, fısıldar, bir rüya gibi, bu bazen böyle his, e, bazen de aniden gelen bir sıcaklık olabiliyor sevgili dostlar. Bazen de tarot kartlarımız bize rehberdir, yolumuzu gösterir. E, net olmamıza neden olur, yarar. E, tarot bir rehberdir. Şimdi bu konuyla alakalı tarotumuzun rehberliğini alacağız. Bu açılımda sadece biri gelecek mi sorusuna değil, o enerjinin kim olduğuna ve ne zaman yaklaşacağına da bakacağız. Kalbinizin gerçekten neye hazır olduğunu, neyi istediğine bakacağız sevgili dostlar. Evet, hazırsanız derin derin nefes alın. Kalbinizin niyetini içinizden söyleyin. Tarot kartlarımın sizin için açtığı kapıya birlikte e, adım atalım sevgili değerli yengeçler. Efendim bu açılımda ilk önce sizin enerjilerinizle başlıyorum bugün. Çünkü burada sizin enerjileriniz önemli. E, hepimiz yeni aşk isteriz ama bu yeni aşka hazır mıyız? Aşkla alakalı gerçekten ne hissediyoruz, ne düşünüyoruz, bilinçaltımızda ne var? Bunu bazen bilemeyiz, buna bakacağız. Evet, yeni aşk isteriz ama gelmez. Neden gelmez? Şimdi bunların nedenlerine e, bakacağız. O yüzden enerjiniz nedir? Sevgili yengeçler, yeni aşkla alakalı. Ondan sonra da sorumuzu soracağız. Elbette ki abonelerime abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan canlarıma niyetle zamansız zamana diyorum efendim. Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Ve sizin enerjinize bakalım sevgili yengeçler. Bağımlılık dedi. Evet, enerjiniz bu şekilde geldi. Detaylandıracağız, hep beraber yorumlayacağım elbette. Şimdi tarot destemi karıştırıyorum sizler için. Yeni aşk var mı efendim? Sizler için bakalım. Yeni aşkla alakalı. Yaşamışsınız, bir bakalım. Şöyle yapacağım.
Destelerimi karıştırmak çok önemli. Enerjilerinizle senkronize olması lazım. Evet. Hadi bakalım. Bismillah. Değnek Kraliçesi. Azize. Değnek Yedilisi. Devam ediyorum. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz sevgili yengeçler, doğum haritanıza baktırmak isterseniz efendim, çok fazla attı kartlarım. İlişki analizi isterseniz, analiz, e, ilişki analiz haritası isterseniz ya da yükselen burcumu bilmiyorum Zübeyde Hanım öğrenmek istiyorum derseniz, tarot açılımı isterseniz efendim, bir yıllık öngörü isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Evet. Var mı diye bakıyoruz. Ne zaman şeytan kartıyla geldi. Evet sevgili yengeçler, kartlarımı biraz şöyle alıyorum. Siz bağımlılıkla geldiniz. Şimdi bağımlılıklar hayatınızı etkiliyor diyor sevgili yengeçler. İlişkilerinizde, bugüne kadar yaşadığınız ilişkilerinizde bağımlılık çalıştırdığınızı söylüyor kartlarımız bize. Ya da bağlılık aradınız ya da bağımlılık aradınız. Bundan bahsediyor. Çok fazla bağlanmış olabilirsiniz karşı tarafa, elinizde olmayan nedenlerle dolayı. Yani siz ilişkilerinizde dürtüsel olarak böyle bir bağımlı oluyorsunuz. Çabuk bağlanan bir tarafınız olabilir. Alanda bu enerji daha yüksek geldi sevgili dostlar. Genelde ilişkinizi bu şekilde yaşıyorsunuz. Çabuk bağlanma sıkıntısı. Ve e, bu bağımlılık e, ilişkilerde sizi siz olmaktan alıkoyuyor. Çünkü bu bağımlılık yanı sıra kaybetme korkusu da getiriyor sevgili dostlar. Ve siz ilişkilerinizde kaybetme korkusundan dolayı siz olamıyorsunuz. Çok fazla hayatınızı etkiliyor. Odağınıza koyuyorsunuz, merkezinize, karşı tarafa. Bundan bahsediyor. Alanda bu enerji çok yüksek. Peki. Şimdi bakın. Açılım bize şunu söylüyor. Kiminiz için de, evet alanda bu enerji çok fazla ama kiminiz için de değnek kraliçesiyle bağımlılık tam tersi. Bağlanama sıkıntısı olabilir kiminiz için de. Evet.
Sevgili yengeçler, bağlanama sıkıntısı yaşıyor olabilirsiniz. Ee, ve şu var, İlişkilerinizde ya çok fazla yalana maruz kalıyorsunuz, ee, çok fazla sırlar, ya e, karşı tarafa güvenip sizler her şeyi anlatmayabilirsiniz burada. Çok fazla şeyi saklı, saklamış olabilirsiniz. Ya da yaşadığınız ilişkilerde sizden hep sürekli bir şeyler saklanmış olabilir sevgili yengeçler. Bundan bahsediyor. Burada çok çaba var. Gayret var. Evet, ilişkilerinizde gayretli, çabalı, çabalayan olabilirsiniz. Zaten Azize kartı bize burada anaçlığı da verir sevgili dostlar. İlişkilerde böyle bir sahiplenme sizde olabilir. Böyle bir kıskanma, kıskanılma durumu da söz konusu aynı zamanda yaşadığınız ilişkilerde bugüne kadar. Bunlar var ama dediğim gibi e, lütfen şu söylediklerime dikkat edin. İlişkilerde e, alanda bağlanma konusu çok yüksek, bağımlılık konusu çok yüksek geldi. Ve e, bu sırlar açığa çıktığı zaman işte bu saklanan durumlar hep size sıkıntı yaşatmış sevgili dostlar ilişkilerde. Bundan bahsediyor kartlarımız. Ee, ve bundan sonrası içinde yaptığınız mücadeleler aslında boşa gitmiş burada. Çünkü saklanan durumlar ya da karşı tarafın e, sizden sakladığı durumlar varsa, karşı taraf mücadele ettiyse yine bir işe yaramamış olarak geliyor. Çünkü saklanan durumlar daha çok ön planda burada. İlişkinizi hep e, saklanan durumlardan ya kaybettiniz e, ya bu hep böyle saklanan bir şeyler buluyor sizi ya da sevgili dostlar. İlişkilerinizde hep böyle bir döngünün içerisinde olmuş olabilir. Bu bir karma olabilir. Yani bu şekilde yaşamış olabilirsiniz bugüne kadar yaşadığınız ilişkileri. Şimdi yeni aşk var mı dediğimizde sevgili dostlar burada. Evet, yeni aşk e, gelme potansiyeli var. Olma potansiyeli var sevgili dostlar. Hiç yok diyemem burada. E, var fakat burada Sabitlik var arkadaşlar. Bu kişi sabit olabilir. Bu kişi çok planlı programlı olabilir. Gelecek olan kişi gelme potansiyeli var. Ve bu kişi maddi konularda da e, bütün hayatında şöyle, bu kişi çok fazla koşturan bir kişi. Çok fazla uğraşan bir kişi. Sürekli uğraşması gereken, sürekli koşuşturması gereken bir kişi. Bu kişi de hem sevgi hem toprak enerjisi çok fazla, hem de e, burada su elementi de olabilir sevgili dostlar. İki element ağır geldi burada bu kişide. Evet, kişinin keşkeleri çok fazla, yaşanmışlıkları çok fazla. Sevgili dostlar, kişi aynı zamanda yani <clears throat> su elementi yüksek olduğu için kişi de biraz depresif hali olabilir sevgili yengeçler. Ee, yani kişi yer yer böyle e, sizler gibi içine kapanan bir yapıda olabilir. Önünü göremeyecek, için içinden çıkamayacak bir hale kendini sokuyor olabilir. Bu psikoloji şey anlamda ruh halinden bahsediyorum burada. Ama kişi çok planlı programlı sevgili dostlar. Bundan da bahsediyor bize. Planlı, planlı hareket eden birisi. Çünkü rutini çok, e, bu kişinin çok koşturması çok fazla. Yani bu bir e, <clears throat> kendi işini de yapıyor olabilir sevgili dostlar burada kişi. Kendi işiyle de uğraşıyor olabilir. Ve yaşanmışlıkları da var bu kişinin yine sevgili yengeçler. Evet. Peki gelme potansiyeline baktığımızda, zamanlama durumuna baktığımızda bize zaman dilimi olarak tarot biliyorsunuz net söylemez ama şu şekilde ee, bize burada e, nasıl söyleyeyim, yani şu kış döngünün içerisinde üç veya altı ay arasında daha net geldi. üç veya altı ay arasında, en fazla altı ay diyebilirim size. Gelme potansiyeli çok yüksek. Bu yeni ilişkinin ne oldu oğlum? Tamam, bir saniye bekle, açacağım. Evet sevgili yengeçler, sizler için de e, açılım bu şekilde geldi efendim.
Yeni aşkın gelme potansiyeli var. Ama sizin de bu e, bağlanma konusu ya da bağlanama konusu çok yüksek geldi. Yeni yaşayacağınız ilişkilerde bu buraları artık yani bundan önceki yaşadığınız şekilde yaşamamanız gerektiğini de tarot bize söyledi sevgili dostlar. Evet, peki şimdi kehanet kartlarından bu açılımın üstüne abonelerime ve abone olacak olan canlarım için mesaj alalım efendim. Bakalım ne söyleyecek sizler için sevgili yengeçler. Tik tak, bakın tik tak. Evet, yeni aşkın zamanından bahsediyor burada bize aslında. Hemen bakalım efendim. Her konuda doğru zaman vardır diyor. Doğru zaman geldiğinde bu beklediğin, istediğin yeni aşk sana gelecek. Ama burada yine şeytan kartıyla bakın bağımlılıktan bahsediyor. Yani sizlerde bu var sevgili yengeçler. Alanda bu şekilde geldiniz. Ya bağlanmakla alakalı sorunuz var ya da çok fazla bağlanıyorsunuz. Buraları dengede tutmanız lazım. Zaten o doğru zaman geldiğinde yeni aşk size gelecek. Kendinizi buralarına, bu konularla alakalı bir bakın bakalım sevgili dostlar. Siz de çok mu bağlanıyorsunuz ya da bağlanamıyor musunuz? Buralara bir bakın olur mu sevgili yengeçler? Evet efendim, sizler için de açılımımız bu şekilde geldi. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli. Kolektife şifa olsun. Ee, net cevapları için bireysel danışmanlıklar almayı unutmayın diyorum efendim. Yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili yengeçler.